Hepinize selam arkadaşlar, ben Musti. Bugün sizlerle beraber uzun süre sonra, hatta bir iki ay olabilir, 3 ay olabilir, bayağı uzun süre sonra videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere oyunumuza geçen gün, hatta bugün olması lazım, evet daha 2 günüm var. Daha 3 saat önce bir şampiyonluk mücadelesi eklendi. Bunu da videom yok, hani PES'lerden malumunuz çok pahalı olmaya başladı. Hani gördüğünüz üzere bir 440 TL'lik falan yani. Bayağı pahalı olmaya başladı. Hani yapacak bir şeyim yok. Onun da bile videosunu çekemiyorum. En ufak bir başka bir kanaldan bir video aldığımda veyahut da bir aynı videoyu çektiğimde ben sen video çalıyorsun muamelesi görüyorsam gerek yok. Yani hiç gerek yok yani bu tür videoları çekmeye. Neyse şimdi ilk map'imiz Mantar Tuzağı map'i. Bayağı eski bir map benim bildiğim. Lazali falan Brawl Stars oynarken bu map vardı diye hatırlıyorum. O adam da Brawl Stars'ı bırakalı bir 2-3 yıl oldu yani. Bayağı eski bir map. Gördüğünüz üzere böyle bir map atıcı olunabilir. Bir bakalım, biz bir combo ayarlayıp gelelim. Evet arkadaşlar, kombonuz bir şekilde oldu. Bir assassin, bir tane uzak mesafe, İnşallah yanınıza bir tane mid karakteri gelir. Çünkü yanımıza oynayacak 3. kişi yok, hani sıfır. Mert bu arada bizim klanımızın ilk tagını alan kişi, onu da buradan çok teşekkür ediyorum. Kalplerimizi gönderiyoruz. Hemen maçımıza geçelim. Evet, maçımıza başladık bakalım. Midi mi geldi? Tamam, güzel güzel. Elimiz güzeldir de orada ben bir spike mı gördüm, bana mı öyle geldi? Zannedersem bana öyle geldi. Spike'mış. Yandık ya. Siyok geldi. <laughs> Haydi yanlışlıkla aldım ya. Grey alsaydı daha güzel olurdu. Dur dur dur. Oto tuşu kırılıyor bazen bende. <laughs> Tamam, biz bunları mide kilitledik ya. Bunlardan midden çıkamaz. Yapmam. Tamam gel gel. Çok iyisin, çok iyisin. Aslan evladım. Orada duvar kırılmasaydı var ya. Orada duvar kırılmasaydı çok iyi olurdu. Tamam, sakin sakin. Buradan buraya hop, buradan buraya, buraya kalkan. Sen git, sen git. Allah ya, orada gitmedi. Çok iyisin. Tam orada sıkıştır sıkıştır. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyi. Yes. Tamam ya, bu maçı kolay bir şekilde kazandık. Yani daha kazanmadık da. Ölmem inşallah. Ölmeyeyim, ölmeyeyim. Tamam, ölmedim. Tamam ya, buradan kaybetmeyiz herhalde.
Ne oluyor lan? Bu arada arkadaşlar kanal artık e-futbol olur, PUBG Mobile olur. Başka videoları da atmayı düşünüyorum. Çünkü sadece Brawl Stars'a odaklandığımda yani daha video bulamıyorum. Bu yüzden PUBG Mobile'de Metro Royale içerikleri, e-futbolda klasman içerikleri gelebilir. İzleyecekseniz, izlerseniz eğer farklı bir oyun isterseniz yorumlara yazın, onun da videolarını çekeceğim. Yani artık sadece Brawl Stars değil, diğer videoları da ona ne alakalı? He şey tamam. Yani size nasıl anlatayım? Farklı farklı videolar da atacağım kanalda. Hangi oyunları istiyorsanız yorumlara yazın. Onlardan videosunu çekeyim. Şimdi sağ sol sağ sol süper ender. Sağ sol sağ sol sağ sol sağ. Allah. Neyse destansı güzeldir ya. Ne verdi? Kanka o kadar parlayıp da yani gizemli. 500 altın. Güzel güzel. Devam. İkinci maçımıza başlıyoruz. Evet evet evet. Evet tamam. Eşleşmeyi buldu. Gir artık kanka maça, ben de anlatacağım anlatayım. Arkadaşlar bu arada söyledim zaten. Neyse neyse. Crow geldi, Allah kahretsin. Ya istediğiniz oyunlar varsa yazın işte ya. İnternet. İnternet ne oluyor internet? İnternet yapma tamam. Güzel güzel güzel. Bu arada PUBG Mobile'de isterseniz WoW da atarım. Metro Royale atacağım ama genellikle olarak. Metro Royale'i seviyorum çünkü ben PUBG'de. İsterseniz rank gelebilir. Rankım da yüksek. Yani touch ama yani şu anki gelen sistemi zaten PUBG oynuyorsanız biliyorsunuzdur. Taç ligi bile artık zor. No, abo canıma bak lan. Ölüyordum ha. Allah'ıma kavuşuyordum ha. Tamam sakin. Ama kankam bak oradan oradan darlamayın beni, bak darlanıyorum. Ben kilim aldım lan. Neyse. Tamam ultim var. Kalkan ulti al. <laughs> Tamam tamam ben çıkarım buradan. Tamam. O Tara'nın şeyi kesti lan. Tara'nın anlıyorum. Adam bizim portaldan geçmeye çalışıyor birader. Ben bu adama ne diyeyim şimdi, ben buna oyunu nasıl anlatayım? Hiper ulti attırmadık. Çok iyi, hiperi boşa gitti. Benim canlanmam lazım. Can lazım. Can can can. Çok iyi. Ölmeyeyim lan. Hadi ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Yes be. Ölmedim. Çok darlıyorlar, çok darlıyorlar, çok darlıyorlar. Yapma. Bitirin lan artık maçı. Hocam maç bitti. Güzel. Nice, nice, nice.
Mert helal olsun lan, 4'e 2 oynamış. Ben de 2'ye 0 oynamışım. Güzel. Şimdi bir tane daha Castro, üstüne bir tane de normal Star Hediyesi açacağız. Açalım hocam. Destansı gizemli. Efsanevi olsana ya. Bir de 500 altın veriyor. Tükürdü kaçtı. Üçüncü maçımıza geçelim. Evet, üçüncü maçımıza geçelim. Evet, geldi maçımız. Ve ustalar mı? Reis biraz ayıp olmadı mı yani? Ustalar falan hani böyle. Bizim takımımızda Ziggy var, geri zekalı burada Ziggy almış. Hani biz bunu nasıl yeneceğiz? Eski şeyde o ananı. Neyse. Hocam bak. Vurma. Vurma oradan anan. Tamam o öldü. Onun orada kurtulma şansı sıfır. Aynen öyle. Yat aşağı. Kankam sen Ziggy'sin. Neden açılıyorsun mal? Hayır, akıl var, mantık var. Evet, bir yengem tarafından baskın yedim. Ya kardeşim ya. Biraz daha zorlasa tek atacak. Hani biraz daha vursun tek yiyeceğim zaten. Yeniliyoruz oğlum ya. Daha ilk şeyden yenilmeyelim ya. Tamam o da öldü. Önce ben ölseydim çok iyi olurdu ya. Mavi yıldızı gitti adam. Bir de bana mı kızıyorsun piç? Herife bak ya. Biz burada ananı konuşamadım. Biz burada kazanmaya çalışıyoruz. Adam orada gidiyor yıldız verip duruyor. Geri zekalı. Ne yapayım yani? Kazanmak için ben daha ne yapayım bu takıma hani? Ziggy 0'a 4 gitmiş. 0'a 4 Ziggy kanka. Ah, çıldıracağım. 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 Abi şaka mı? Hani bu ne? Kanka sen mal mısın? Bu ne amına koyayım ya? Burada Ziggy mi gider? Oğlum hadi Ziggy, hadi Ziggy'nin gitmesini geçtim hani. Geçtim Ziggy'yi. 0'a 4 nasıl oynayabildin ha? Allah'ım çıldıracağım. Neyse. Hocam ilk lose'umuzu aldık. Neyse. Sonraki maçta görüşürüz. Başladık. Ve gene Mortis. Bravo gerizekalı sana. Bravo anan. Anana. Öl lan artık. Ben hariç her yere vurunuz lütfen.
Bir uzun süre sessizlik oluştu. Tamam gitti o aksesuar da boşa gitti. Çok iyi. Çevireceğiz Allah'ın izniyle de. Kanka nereden nereye ulti deniyorsun? O kafana sıçayım senin ben ya. Son saniye de. Mortis gidip gidip ölüyor. Gidip gidip ölüyor. Amına koyayım ben böyle işin ya. Mortis embesili. Mortis gerizekalısı. Gidip gidip ölmese var ya. Çok yıldızlı öldüm. Çok yıldızlı öldüm. Ya Edgar beni sal lütfen, sal beni Edgar lütfen sal artık. Gene 4'e 0 Mortis. Abi olacak malı mısınız siz amına koyayım, bu ne ya? Rakip melodiye bak 4'e 0. Bizimkine bak 0'a 4. Ne koyayım siz ne yapıyorsunuz ya? Ya sinir bozuyorlar yemin ederim ya. Neyse hadi 3. maçımıza geçelim tekrardan, şunu yenelim artık. Kaçıncı maç oldu? <laughs> Neyse. Abi var ya şu ilk kademeye geçersek zaten sıkıntı kalmayacak. Emz geldi yine takımımıza, çok iyi. Rakipte Mortis, Grom, Spike var. Sıkıntı mı sıkıntı. Mert oynar mısın? Ama bak. Neyse bir şey demiyorum. Bir şey demiyorum. Emz ona bir tane daha vurursun lan bence. Tamam o öldü. O öldü. Mert'in internette galiba bir sıkıntı var. <clears throat> Uy, Emz çok iyisin. Emz çok iyisin. Kankam beni o kadar kolay alamazsın. Oo, duvar delmece. En sevdiğim, <laughs> en sevdiğim duvar delen Mortis. Rakibime gelsin inşallah, takımıma gelmez. <laughs> Rakibime gelmesi güzel bir şey ama... İnternet. Tamam o yedi. Gir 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 gir. Çok iyisin Emz. Emz bayağı iyi oynuyor bu arada. Öleceğim lan. Hayır kankam ölme.
Tamam GG. Tamam. Üçüncü winimizi de sonunda aldık. Allah'ımıza bir şükür. Lütfen yüksel. Bu ne? Hocam bu ne? Ay bir şey ver yani lütfen artık bir şey verir misin şu kutulardan? Adamlar gidiyor ultra efsanevi veriyor bize Siber Ender destansı. Neyse. Ateşten halka map'i. Güzel map, genelde etik falan alındığı için burada Kenji oynayacağım ben. Kenji burada çok iyi gidiyor. Frank alırlarsa sıçarız ama söyleyeyim. Neyse. Kenji güçlü karakter ama hiperine gelen nerf'ten sonra fazla oynanmamaya başladı. Neyse. Neyse. Hadi sonraki maçımıza geçelim. Evet, başladık maçımıza. Kostümümüz bu olsun ya. Manga Kenji falan var da gerek yok. Hem telefon kastırıyor bu arada. Benden size bir tavsiye. Eğer cihazınız böyle iPhone 17 falan değilse Manga Kenji ile oynamayın, telefon kastırır. Hadi bir sonraki maçımıza geçelim. Hocam Tik nerede? Moonlight. Muhammed Light hocam. Clash Royale oyuncuları bilir Muhammed Light'ı. Hop. Kaçtım. Öl lan artık. Kaçtım, tamam. Tamam, ben senden bir can alamadım. Neyse. Tamam. Bir saniye. Gelme gelme gelme. Hayır hayır hayır. Mermiyi taşıma işte bana mermiyi. Bir can. Can can can. Acil can. Gireceğim, canım yok. Girmek için adam daha demin yanlışlıkla çok güzel bir hareket yaptı. Ama kanka ya. Bana yapışıyorlar bir de ya. Ay ay. Sinir bozuyor. Abi. Neyse. Küfür etmeyeceğim. Küfür etmeyeceğim. Son yenilgi hakkımız ya. Neyse. Neyse. Enti ya. Yapacak bir şey yok. Ama kazanacağız ya. Eminim. Ama bak. Bak o anan. Abi benim hiper ne zaman dolacak ayıptır sorması.
Tamam. Kanka hadi. Hadi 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 hadi. Çeviririz lan. Kanka benim ulti nereye gitti? Hani benim de ulti vardı hani. Böyle mor. Biri mor biri sarı hani. Konuşamadım. <sighs> Hiçbir şey demiyorum ya. Yenilirsek turnuva GG baba. Yapacak bir şey yok. Abi rakibe tik falan gelmesi lazımdı normalde hani. Ters tepti. Neyse. Enti. Hadi sonraki maçımıza geçelim. Ya geçtik zaten daha animasyona gerek kalmadı. Neyse. <laughs> Hocam tik nerede? Hani tik oluyordu burada. Hani <laughs> Abi ağlayacağım, bu ne amına koyayım ya. Evet. Geçiyorsunuz galiba siz bizimle geçiyorsunuz herhalde. Siz anlıyorsunuz oraya. Çok ağır bir küfür olduğu için <laughs> sansür koyuyorum da. Hani normal ya. Neyse boşver. Bunlar bizimle başak geçiyor galiba. Başak başak. Oğlum yok oldum lan. Bismillah ya. Bu hasar ne oğlum? Full hasar kombo almış adamları ya. Kaçtım. Hayır bak. Ben yapmıyorum şu an. Beni görseniz de bir şey olmaz yani. Hadi Carl, hadi Carl. İsminden kalp olan birinden hayır beklemeyeceksin oğlum. Hayır ya, adam 50 canlı kurtuldu, şaka gibi. Mert bir ultisi var, tamam güzel. Çok iyi çok iyi, gir gir gir. Gir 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 gir. Maşallah elimden de hiçbir iş gelmiyor lan. Tüm ultiler boşa gitti tam. Neyse. Burayı kazanırsak çok iyi olur ya. Helal Carl, çok iyi iş yaptın. Hop. Geçemedim ileriye doğru. Neyse. Var ya daha demin Spike ne Spike lan, Lou hayatının en iyi ultisini attı daha demin.
Kaç tane ulti var amına koyayım orada ya. Ben ne yapayım? Bok gibi oynadım oğlum. 2'ye 7 ne ya? Neyse. Arkadaşlar uzun süre sonra bir video çekelim dedik. Onda maşallah randomlar hiç iyi oynayamadı adam akıllı. Emzler bir geldi iyi oynayabildi. Onlar da zaten oynasınlar ama. Oyunun en güçlü karakteri şu an en metada olan karakteri Emz. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı ve hatta yorumlara hangi oyunları oynamamı istediğinizi yazarsanız sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye.